O yüzden Cenab-ı Hak diyor ki وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ نَارُ cehennem, kafirler için cehennem azabı var. لَا يُقْضَى عَلَيْهِمْ فَيَمُوتُوا, İşleri bitirilmez ki ölsünler. وَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ مِنْ عَذَابِهَا, Azapları da hafifletilmez. كَذَٰلِكَ نَجْزِي كُلَّ كَفُورٍ. Eğer ki Allah'ın azabını olanca hakikatiyle dinlemez, öğrenmez, paylaşmaz, bunun korkusunu yüreğimize indirmez isek, sakınımımız için çok önemli bir muharrik güçten kendimizi mahrum bırakmış ve özellikle kendimizi yanıltmış, kandırmış oluruz. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem فَأَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, bir gün minberde bu ayeti bir okudu, iki okudu, üçüncüde sesini daha yükseltti, dördüncüde sesini daha yükseltti. فَأَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى, sizi öyle alev alev bir ateş ile uyardım ki لَا يَصْلَاهَا اِلَّا الْأَشْقَى, onu ancak şakî olan, ısrarlı ve inatlı, inatçı bir biçimde Allah'ı ve ayetlerini inkar edenler, اَلَّذ۪ي كَذَّبَ وَتَوَلَّى, yalanlayan ve özellikle ardını dönüp gidenler oraya girerler. أَلْقِيَا ف۪ي جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ عَنِيدٍ, cehenneme her olağanüstü yok sayan ve inatçı kimseler atılırlar. Bu Allah Azze ve Celle'nin ilminde karşılığını bulan bir sonuçtur. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki نَحْنُ أَعْلَمُ بِالَّذ۪ينَ هُمْ أَوْلَى بِهَا صِلِيًّا. Kim oraya atılacak? Elbette biz ilmimizde en iyi biliriz. Kim oraya layıktır, kim onu hak etmiştir, kim açısından bu kalıcı sonsuz korkunç azap karşılıktır. Cezaen vifâka.